Kanunsuz Topraklar dizimizde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimize geçmeden önce Gülfem ve Davut'u bir süreliğine bile olsa mutlu olduklarını görmek bizi de mutlu etti diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Davut'un göle gelmediğini düşünen Gülfem, Ali Gelik'le nişanlanır. Bu en büyük hatası olur. Çünkü Davut ona göle geldiğini ve onu göremediğini söyler. Yakınlaşan Davut ve Gülfem'i gören Malik Bey, Davut'u madeninden kovar. Gülfem'i ise eve kapatır. Kasapoğlu Gülfem'i kaçırır. Bu durumu lehine çevirmek isteyen Kasapoğlu Davut'a onun için kaçırdığını söyler. Davut'la Gülfem çok mutlu olurlar. Tatlı gelecek hayalleri kurarlar. Bunun için imam nikahı kıyarlar. Bunu duyan Ali Gelik ise bunu onların yanına kâr bırakmaz. Gülfem'i Davut'a yar etmez. Uzun süre boyunca da onları birlikte mutlu göremeyeceğiz. Dizimizin analizi bu kadardı. Dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.